Sendikalar mülakat düzenlemesine karşı dava açtı. Bunun üzerine bu dava bahane edildi. O 20 bin öğretmen alınacak denmişti ya. Atama sonuçları da açıklanmadı. Aylardır bekliyor öğretmenler ve sonuç Danıştay'ın kararı bekleniyordu. Yürütmenin durdurulması isteminin reddine karar verdi Danıştay. Bu da şu anlama geliyor: mülakatlar kalkmadı. Seher Hanım, atanmak için öğretmenler ne kadar süredir bekliyor?
Öğretmenler aslında yıllardır atanmıyorlar. Atanmamalarına türlü gerekçeler yapılıyor ve ne yazık ki seçim öncesinde türlü vaatlerle ülke meydanlarına çıkılıp seçimden sonra insanların hak ve emek arayışı ya da beklentisi sömürülerek işlerine gelirse yapılan, işlerine gelmezse yapılmayan, ki yapıldığında da geçenlerde yine Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da şöyle bir açıklama yapmıştı. Bir miktar atama yapacağız. Ama bugün milyonlarca öğretmen atama bekliyor, çocuklara kavuşmak istiyor, mesleğini icra etmek istiyor. Geldiğimiz noktada sizin de az önce aktardığınız gibi Milli Eğitim Bakanımız artık Danıştay kararının arkasına sığınarak bir kez daha atamayı bekleteceğinin duyurusunu yapmıştır. Zaten atama yapılmıyordu ve şu an artık bu işin bahanesi de var. Tabii bütün bu süreçler aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen atama konusunda kısa bir süre önce bir yönetmelik değişikliğinden kaynaklandı. Bu yönetmelik değişikliğine göre KPSS puanı %50, mülakat puanı %50 olacak şekilde hesaplamalar yapılacak ve ardından da öğretmen atamaları bir miktar <laughs> 20 bin düzeyinde yapılacaktı. Tabii bu açıklamadan sonra malumunuz mülakatlar torpil mekanizmalarıdır. Bunu çok fazla böyle açıklamaya, izah etmeye, kanıtlamaya gerek yoktur. Akıl ve bilimle bu sonuçlara rahatlıkla varmamız mümkün. Haliyle sendikalar, demokratik kitle örgütleri, platformlar, atanmayan öğretmen platformu bu yönetmelik değişikliği konusunda dava açtı. Yürütmeyi durdurma istemiyle beraber davayı açtı ve geçtiğimiz günlerde 9 Eylül'de Danıştay bu yürütmeyi durdurma talebinin reddine karar verdi. Tabii dava sürüyor. Bakanımız da 2024-2025 eğitim öğretim yılının ilk haftasında katıldığı bir canlı yayın programında 20 bin öğretmen atamasına sözlerine rağmen şöyle bir açıklama yaptı. Danıştay'ın bu konuda vereceği karara göre öğretmen arkadaşların mülakat notlarını açıklayıp atama süreçlerini başlatacağız.
Danıştay'ın vereceği karara göre, yani bu durumda öğretmen atamaları ancak dava sonuçlandıktan sonra mümkün olacaktır diyerek Danıştay üzerinden yine süreci dolanmaktadır. Ve şunu diyor, burada bu kararı beklemek durumundayız. Yani bu konuda oldukça da kararlar. 1 milyon atanamayan öğretmen gerçeği var biliyorsunuz ve 20 bin öğretmen atamasının bu açığı milyonlarca öğretmen açıktayken kapatmayacağı da bir gerçek.
Evet.
Eğitim sisteminde büyük bir açığı kapatması beklenen öğretmen atamaları şimdi de Bakan Tekin'in topu yargıya atmasıyla daha da karmaşık hale geldi.
Seher Hanım, şunu gerçekten hani izleyicilerimiz de hani soruyor, anlamak da zor. İhtiyaç olduğu halde atanmaması öğretmenin ya da yeterli sayıda atamanın yapılmamasının temel nedeni ne yani? Burada iktidar bunu yaparak neyi hedefliyor?
Yani iktidarın temel anlamda bazı siyasi hedefleri var. Eğitimde bilgi, akıl, bilim üzerinden değil. Mümkün olduğunca hatırlarsınız belki yıllar önce bir açıklama yapılmıştı. En büyük bela olarak eğitim almış insanlar öngörülüyordu. Ne yazık ki bu zihniyetin bir parçası olduğunu düşünüyoruz ama sonuçta istihdam bekleyen gençlerimiz var. Bu gençler pırıl pırıl ve yıllarca eğitim almış, şu an en verimli çağlarında bir ekmek kapısı gibi de denilebilir mesleklerini icra etmek istiyorlar. Ve bakanlık bir şekilde aslında tasarruf tedbirleri kapsamında ülkedeki belki ekonomik açığı kapatma açısından da öğretmenlerin bu isteğini, talebini, emeğini, yıllarca almış olduğu eğitimi ne yazık ki yok sayıyor ve mülakat dayatması yapıyor.
Peki.
Bizler Bakan Tekin'in bu bahaneler üzerinden vazgeçmesini istiyoruz. Danıştay kararını beklemeden, amasız fakatsız tüm öğretmenlerimizi atamasını bekliyoruz ve mülakat olayını Eğitim İş Sendikası olarak kesin olarak reddediyoruz. Çünkü mülakat bir torpil mekanizmasıdır. Mülakat ne yazık ki kadrolaşma alanıdır ve bu siyasi bir kadrolaşmadır. Ve mülakat bir emek hırsızlığıdır. Bizler öğrencilerimize çalışkanlığın, dürüstlüğün, emek harcanır ise karşılığının alınabileceği bir yaşamın idealini kazandırırken ne yazık ki mülakat gibi uygulamalar öğrencilerimizde dolaylı olarak adamım varsa ben zaten iyi olurum öğretisini yerleştirmektedir ve bizim bunu kabul etmemiz söz konusu değil öğretmen mesleği açısından baktığımızda. Bakanımızın tabii bu yapmış olduğu <laughs> açıklamalarda bazı satır aralarında cümleler vardı Sorel Bey. Onlara da değinmek isterim.
Şöyle bir cümle kurdu bakan. Mülakatsız atama yapılsın diyenler dava açtılar. Yani burada biz atama yapardık yapardık ama sorun niye yapmadık?
Evet.
Çünkü birileri buna dava açtı. Yani hak adalet arayışındaki insanlar bizzat Bakan Yusuf Tekin tarafından hedef tahtasına oturtuldu.
Evet.
Bunu kendini aklama adına yapıyor ama biz kendilerini, görevlerini doğru bir biçimde yerine getirmeye davet ediyoruz. İnsanlar hak arayışına girebilirler ve siz bunları Türkiye Cumhuriyeti'nin <laughs> Milli Eğitim Bakanı olarak hedef gösteremezsiniz. İnsanların adalet arayışına, fikirlerine saygılı olmanız gerekiyor. Yine satır arasında var olan cümlelerinden biri de biz zaten %100'ü %50'ye düşürdük. Yani bir de lütufta bulundu Sayın Bakanımız.
Evet.
%100 mülakatla ben size atayabilirdim. Bakın %100'de yapmıyorum. Ne kadar da iyiyim. %50 ile yapıyorum. Demek ki kendilerine yetiyor kadrolaşma için diye düşünüyoruz bu noktada. Ve bu lütuflarından da şu hatırlatmayı yapmak isteriz. Geçtiğimiz yıl Mayıs genel seçimlerinden önce Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tüm Türkiye'de meydanlara çıktı ve mülakatın kaldırılacağını söyledi. Akabinde dönemin Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer sadece KPSS puanıyla atama yapacağını söyledi ve ardından Milli Eğitim Bakanlığı'na atanan Yusuf Tekin de mülakat gibi mülakat yapacağını vurguladı.
Evet.
Bizler zaten sadece bu cümlenin kendinden mülakatların mülakat gibi o ana kadar yapılmadığını algılıyoruz.
Tabii.
Gerekli davayı bizler Eğitim İş Sendikası olarak zaten açtık. Onun da sonucunu bekliyoruz.
Peki.
Peki öğretmenlerimiz ne diyor? Sorel Bey, öğretmenlerimiz sadece eğitimini aldıkları ve hakları olan mesleklerini icra etmek istiyorlar.
Elbette. Peki. Seher Hanım, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, bilgilendirdiğiniz için bizleri.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.